Of, of. Kukuli ne oldu sana? Ben sana söylemiştim değil mi? Bugün çok suda oynadın. Çok mu karnın ağrıyor? Evet, çok karnım ağrıyor. Hadi kalk bakalım. Hadi kalk bakalım. Doktor Miraç'ın yanına gitme vakti geldi. <laughs> Tamam, hadi gidelim anne. Bekle, sen burada. Ben şimdi arabamızı getireceğim. Bebek arabamızı içine koyayım seni. Ondan sonra gideriz. Tamam. Geldi arabamız. Hadi gel bakalım.
Alo.
Alo hocam, ben sekreter Zeynep. Şu an bir tane hasta başvurdu da acil olarak.
Hı.
Alabilir misiniz? Karın ağrısı şikayetiyle geldi.
Tabii ki.
O zaman hemen söyleyeyim, hasta içeriye girsin mi?
Hı hı. Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz. Doktor bey merhabalar.
Merhaba.
O şey, kukulim çok rahatsız oldu da hastalandı. Şöyle yatırayım mı?
Olur olur.
Bir muayene edebilir misiniz? Karnı çok ağrıyor. Of. Ne yapacaksınız şimdi?
Tamam, ağlama.
Tamam bebişim. Biliyor musunuz Kukuli hiç, hiç korkmaz. Doktorlardan hiç korkmaz. Değil mi tatlım? Evet.
Öksür bakalım.
<coughs>
Diğerlerini üşütmüş.
Üşütmüş mü? Bak demek ki üşütmüşsün. Ay. Krem mi sürdünüz?
Hı hı.
Tamam. Dur bebişim, hiç ağlama. Doktor amcan şimdi popona iğne yapacak, tamam mı tatlım?
Ağzını aç.
Aa,
Kapat. Aç.
aa.
30,5 olmuş bak be.
Öyle mi? Ateşi mi var doktor bey? Şöyle ben size yardım edeyim de. İsterseniz şey yapın. İğne yapacak mısınız?
Gıdıklıyorum ya.
Ha, tamam, birazdan masaj yaparsınız karnına. Bir poposuna iğne yapın da. Dur bebişim, ağlama, ağlama tatlım. Tamam bakalım.
Ay, karnına masaj mı yapıyorsunuz?
Gıdıklıyorum ya.
Masaj yapıyorsunuz. Tamam tamam, ağlama.
Gıdıklıyorum.
Ağlama tatlım.
Gıdıklıyorum.
Ay. Oh, rahatladım bebişim. Aa, bak iyi oldun artık. Gazını da çıkarttım. Evet. Şimdi daha iyi misin? <laughs> Ay, daha iyiyim, daha iyiyim. Hadi evimize gidelim. Tamam doktor bey.
Hı.
Bize reçete yazacak mısınız?
Hı.
Hadi reçetemizi de alalım gidelim biz.
Alın.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hadi gel bebişim.
Görüşürüz Kukuli.
Görüşürüz doktor amca.
Alo.
Doktor bey, hastalarınızın hepsi bitti. Çıkabilirsiniz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.